Siz bütün iftiralarınızla bizden uyuşturucu mücadelemizin intikamını alıyorsunuz. Siz bizden P K K ile yaptığımız mücadelenin intikamını alıyorsunuz. Siz bizden para dilendiğiniz ve kahraman ordumuza sınırın ötesine geçme diyen on beş Temmuz'u tam da Kılıçdaroğlu gibi canlı yayında izleyip haber bekleyen o küresel güçlere diz çökme işimizin intikamını alıyorsunuz. Terör devleti kurdurma işimizin, sarı torbaların bizden intikamını alıyorsunuz. H D P ile, P K K ile tarihin en kirli işbirliği içerisindesiniz. Plan bütçe komisyonlarında da aynı kalemden çıktı, aynı. Aynı kalemden. Orası da aynı, orası da aynı, orası da aynı. Siz de aynısınız. Amerika'nın çocuklarısınız sizler. Amerika'nın çocukları. Yenileceksiniz. Siz bütün iftiralarınızla bizden uyuşturucu mücadelemizin intikamını alıyorsunuz. Siz bizden P K K ile yaptığımız mücadelenin intikamını alıyorsunuz. Siz bizden para dilendiğiniz ve kahraman ordumuza sınırın ötesine geçme diyen on beş Temmuz'u tam da Kılıçdaroğlu gibi canlı yayında izleyip haber bekleyen o küresel güçlere diz çökme işimizin intikamını alıyorsunuz. Terör devleti kurdurma işimizin, sarı torbaların bizden intikamını alıyorsunuz. H D P ile, P K K ile tarihin en kirli işbirliği içerisindesiniz. Plan bütçe komisyonlarında da aynı kalemden çıktı, aynı. Aynı kalemden. Orası da aynı, orası da aynı, orası da aynı. Siz de aynısınız. Amerika'nın çocuklarısınız sizler. Amerika'nın çocukları. Yenileceksiniz.